React eğitim serimizin 3. videosuna hepiniz hoş geldiniz. En son Quick Start kısmından başlamıştık hızlı başlangıçta. Bir önceki videoyu izlemeyenler için izlemelerini tavsiye ediyorum. Hızlıca bahsedeyim. Komponent oluşturmayı, iç içe komponent oluşturmayı görmüştük. Ardından bu komponentleri nasıl export edileceğinden görmüştük ve JSX'ten bahsetmiştik. JSX yapısından bahsetmiştik. JSX'lerin tek bir kapsayıcıda dışarıya return edilmesinden bahsetmiştik. Ardından bir JSX'e komponente ne derseniz style'ı nasıl ekleniyor bunları bahsetmiştik. CSS dosyası nasıl kullanılıyor bunlardan bahsetmiştik. CSS nasıl kullanılıyor? Veri ekranda nasıl gösteriliyor? Yani frontend'de, browser'da veriyi nasıl gösteriyoruz? Bundan bahsetmiştik. Yine bir örnekle bunu açıklamıştık. Gördüğünüz gibi. Daha sonra koşullu renderlama dediğimiz olaydan bahsetmiştik. İşte kişi giriş yapmışsa admin panelini göster, giriş yapmamışsa login page'i göster, login formu göster gibi gibi. Yine koşullu kullanımın daha kısa kullanımını görmüştük burada JSX'in içerisinde yine. Burada yine farklı bir koşul tarzını görmüştük. Nasıl listenin nasıl render yapıldığını görmüştük. Burada bir map fonksiyonu görmüştük. Array map'i görmüştük. Kısaca bahsettik bundan. Bu şekilde hızlıca bir başlangıç yapmıştık burayı da. Ne yapmıştık? Burada bir ürünlerimiz vardı. Ürünlerimizin içerisinde işte lahana, sarımsak, elma ve bunların fruit yani meyve olup olmadığını belirten bir değişkeni vardı ve ID'si vardı. Ardından bunları aşağıda komponentimizin içerisinde mapleyerek list items'a atama yapıp bu list items'ı da burada bu şekilde çağırmıştık. Ve ardından responding to events. Tam söyleyemedim ama. Events'lardan bahsedeceğiz şimdi. Tam olarak Türkçesi olaylara yanıt verme, yani event'lar.
Şimdi burada bir adet komponentimiz var. Hatta bunu şu şekilde alalım. Şuraya yerleştirelim. My button'ı şu UL listemiz ya, bunu şöyle yapmak istiyorum. UL listimin içine attım. My button'ımı da bunun içerisine çağırdım. Şu şekilde çağırayım. Öncelikle şuradaki stil dosyamdaki global CSS'teki evet, güzel. Sadece burada root'u alsam şuraya hayatımda değişen bir şey olmadı. Siyah değil mi? Startup orange ground. Şöyle yapayım ya, evet. Daha net olsun. Muhtemelen normalde bu buton böyle çıkmaması lazım ama evet, heh. Onu Tailwind butonumu eziyormuş. Şimdi daha net oldu. Bunun buton olduğu en azından anlaşılıyor. Bunun da liste olduğu anlaşılıyor şu anda. Evet. Geldim buraya. My button olarak bunu komponentimi tanımlamış oldum. Bu komponentimi aldım. Buton komponentimi list items'ın üstüne yerleştirdim. Şurada gördüğünüz gibi. Ama burada farklı bir olay var. My button komponentimi, yani ben bunu buton demek istiyorum. Türkçesi daha kolayıma geliyor şu anda. Buton komponentimin içerisinde bir adet daha fonksiyonum var. Handle click diye. Bu ne işe yarıyor? Yine buton etiketimin içerisine, JSX'imin içerisinde, daha doğrusu etiket değil, ağız alışkanlığı. Buton JSX'imin içerisine aslında HTML elementi de diyebiliriz. Yani JSX formatında, evet. Burada gösterdiği gibi.
Buton elemanımızın içerisine onClick adında bir attribute'ümüz var. Aslında props'umuz var artık burada. Bu prop'un içerisine handle click fonksiyonu göndermiş oluyoruz. Yani bu artık kliklendiğinde buradaki metot bizim için çalışıyor oluyor. Burayı istediğim gibi değerlerle, istediğim şekilde değiştirebilirim. Tabi bunlar basic. Şu anda çok çok basic. Biraz sıkıcı geliyor olabilir. Kısa tutmaya çalışıyorum. Affınıza sığınıyorum bu konuda. Bu şekilde istediğimiz şekilde fonksiyonlar tanımlayabiliyoruz. Yani komponentler içerisinde farklı fonksiyonlar da belirleyebiliyoruz. Örnek veriyorum, ben bu fonksiyonu burada da yapabilirim. Burada da başka fonksiyonlar tanımlayabilirim. Bunları buralarda kullanabilirim. Bu artık benim hayal gücüme ve benden istenen işin diyeyim artık bilgisine göre değişiyor. Geçiyorum şimdi. Şurayı okuyalım. On click handle click öğesinin sonunda parantez olmadığını dikkat edin. Olay işleyici işlemini çağırmayın. Yalnızca onu aktarmanız gerekir. React kullanıcıyı düğmeyi tıkladığında olay işleyiciyi arayacak. Yani şu şu demek istiyor. Normalde biz fonksiyonları çağırırken şu şekilde çağırıyorduk. Ne diyorduk? Handle click aç kapa yapıyorduk. Bunu mesela burada yaptığımızda sürekli her sayfa renderlandığında bunu otomatik olarak çağırmış oluyor. Öyle değil. Bunu bir değişken gibi davranmasını isteyip ancak bunu click olduğunda bunu çağıracak şekilde yapıyoruz. Şu şekilde. Şimdi updating screen, yani ekranı güncelleme, verileri güncelleme. Yani şurayı hızlıca okuyalım. Genellikle bileşeninizin bazı bilgileri hatırlamasını ve görüntülemesini istersiniz. Örneğin bir butonun tıklanma sayısını saymak isteyebilirsiniz. Bunu yapmak için bileşeninize durum ekleyin. Ne demiş burada? State ekleyin demiş. Tabii Türkçesini okuyunca yanlış anlaşılabiliyor. Often you will want your component to remember some information and display it. For example, maybe you want to count the number of times a button is clicked. To do this, add state to your component. Yani şu şekilde öncelikle diyor ki state'i import et diyor. Yapalım abi. Yukarıda.
Use state'i React'tan import ettim. Now you can declare a state variable inside your component diyor. Bunun içerisinde bir state belirleyin diyor. Bu aslında bizim değişkenimiz. Normal programlamada kullandığımız gibi değişken olarak bunu bu şekilde kullanıyoruz. Ama şimdi göstereceğim bir fark var burada. Örnek veriyorum, ben bunu count'u buraya tanımladım. Click me'nin yanına 0 geldi. Bu 0 nereden geldi? Buradan geldi. Bu bunun default olarak değişkenin verdiğimiz değer oluyor. Mesela ben bunu bu şekilde dersem string olarak gelecek. Tabii şu an benim ihtiyacım olan sayı. Çünkü ben bunu saymak istiyorum. Her butona tıklandığında bu sayının 0 yazan yerin bir bir artmasını istiyorum. Onu nasıl yapıyorum? Normalde yapmam gereken şey şu. Count eşittir count artı 1 demem gerekiyor. Normalde yapmam gereken bu. Ama React'te state kullanımında bir hatayla karşılaşıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu tabii bu şekilde kullanmıyoruz biz bunu. Şöyle yapacağız. Bu count'u güncellemek için bizim set count'umuz var. İkinci bir metodumuz daha var. Set count'u şu şekilde getirip artık ben bu count'u ne istersem verebilirim. Örnek 1000. Şimdi ben bunu click yapınca bu sıfırın 1000 olduğunu göreceksiniz. Bakın 1000 oldu. Çünkü ben bunu set count'la bu count'a yeni bir değer ataması gerçekleştirdim. Şimdi ben bunu bir bir arttırmak istiyorsam şu şekilde yapabilirim. Count'u alırım. Artı 1 derim. Bunun içerisine gönderirim bunu. Bakalım. Evet, şu an bir bir artıyor. Yeniliyorum sıfırdan başlatmak için. Şu an bir bir arttığını görüntüleyebiliyoruz. Tabii bunları da ilerleyen süreçlerde daha detaylı görüyor olacağız. Aslında buradaki state mantığı şu. Use state şu işe yarıyor. Bizim React'ta anlık olarak browser'ı güncellememize sağlıyor. Browser'ı güncellememizi olanak sağlıyor ve komponentler arası veri alışverişini kolaylaştırıyor.
Şu şekilde söyleyeyim. Artık bu use state, bu count ve set count bu komponente özel bir şey oluyor. Yani ben bunu gelip buradan erişemiyorum. Bu şekilde olduğu için bunu bir şey olarak düşünebilirsiniz. Burası aslında bir yaşayan bir mikro organizma olarak görebilirsiniz burayı. Bunun kendine ait state'leri olacak, kendine ait fonksiyonları olacak, kendine ait JSX'leri olacak ve buraya da props'lar vasıtasıyla bunu da göreceğiz. Props'lar aracılığıyla veriler göndererek bu komponenti de sürekli güncelleyeceğiz. Güncel kalmasını sağlayacağız veya değiştirilmesini sağlayacağız. Şu an tabii hızlı başlangıç dersinde olduğumuz için şu an kısaca bahsediyorum. Hemen geçiyorum. Burada bizim anlattığımız şeylerin bir benzerini bahsetmiş. Tabii burada şunu bahsetmek gerekiyor. Bunu mesela illa count demek zorunda değilsiniz. Bunu örnek veriyorum. Mesela ne diyelim? Button veya click count diyelim. Clicker diyelim veya aynen clicker diyelim. Bunu da set clicker diyelim. Artık bu clicker olacak. Bu clicker olacak. Bu da set clicker olacak. Hayatımızda değişen hiçbir şey olmadı. Aynı şey devam. Stabil devam ediyoruz. Burada örnek veriyorum. Burada ne yapmış hemen bakıyorum. React will call your component function again. This time count will be 1, then will be 2, and so on. If you render the same component multiple times, it will get its own state. Click each button separately. Evet, az önceki bahsettiğim olayın aynısını diyor. Burada diyor komponentler diyor kendine ait bir yaşam döngüsü var. Örnek veriyorum. Burada my button'ı bir kere daha yukarıda entegre etmiş. Yani şu şekilde. Biz bunu şuna tıklıyorum, satın alayım. Mesela burada gördüğünüz gibi iki tane buton var. Sıfırlıyorum şimdi. Mesela bunu tıkladım. Sadece buradaki sayı artıyor. Bunu tıkladım. Sadece buradaki sayı artıyor. Aslında React'in çalışma mantığındaki güzellik burada geliyor. Yani bir komponent hazırlıyorsunuz. Bu komponenti istediğiniz sayıda, istediğiniz yerde, istediğiniz farklı şekillerde kullanabiliyorsunuz. Şu an bu da aynı işlemi yapıyor ama kendine ait bir algoritması var. Kendine ait bir yapısı var. State'leri var. Mesela burada sayı 20 iken burada 4 hala. Bunu farklı farklı şekilde kullanabilirsiniz. İlerleyen derslerde de kullanıyor olacağız. Hızlıca devam ediyorum.
Hooks kısımlarına geçmeden önce burada yine bir dersi sonlandırayım. Çünkü buralar biraz önemli. Detaylı bir şekilde bahsetmek istiyorum. Bakayım. Veya şey yapalım ya, burada da bahsedeyim. 20 dakikada burayı bitirelim. Üçüncü videoda 20 dakika olsun. Ardından artık detaylı eğitimlere geçtiğimizde daha detaylı içerikler çekiyor olacağız. Evet. Browser'ı güncellemeyi gördük. Şimdi hook'lardan bahsedelim. Ne demiş abimiz burada? Çok güzel bahsetmiş. Use ile başlayan fonksiyonlara hook denir diyor. Use state is a built hook provided by React. Yani use state React tarafından sağlanıyormuş. Bize burada başka hook'ları da bulabilirsin diyor. Şu sayfada. Buralara geleceğiz hep. API referans kısmında. Burada mesela use callback, use context, use debug value. Mesela burada bazı hook'lar React'ta yeni geldi. Ben de bilmiyorum. You can also write your own hooks by combining by external. Yani şunu diyor. Sen istersen diyor mevcut bu hook'u diyor özelleştirerek kendi hook'unu oluşturabilirsin diyor. Bu çok güzel bir şey. Çok hoşuma giden bir şey benim. Hooks are more restrictive than other function. Ne demiş abi burada? Bir saniye. Yani hook'lar daha kısıtlayıcıdır diyor. Aslında kendi içerisinde az önce anlattığım komponent mantığı gibi bir yaşam döngüsü var onların da. Diyor ki hook'ları diyor sadece diyor komponentlerin en üstünde tanımlayabilirsiniz diyor. Eğer diyor loop'un içerisinde bir hook kullanacaksanız, use state kullanacaksanız yeni bir komponent açın. Orada tanımlamamızı söylemiş.